Yeni bir dil öğrenmenin faydaları. Toplumdaki insanların birbirleriyle anlaşmalarını sağlayan en önemli iletişim aracı dildir. Birleşmiş Milletler'e göre konuşulmakta olan 8000 farklı dil vardır. İnsan beyni öğrenmeye meyillidir. Bu yüzden bir insan iki veya daha fazla dili aynı anda öğrenebilir. Gelin öğreneceğiniz yeni dilin sağlığınıza olan 5 önemli faydasını inceleyelim. 1. Bakış açınız gelişir. İnsanın hayatı boyunca öğrendiği her şey ona farklı deneyimler kazandırır. Bu deneyimler de vizyon sahibi olmasını sağlar. Yeni bir dil öğrenmenin yeni kültürleri tanımada, bilgiye ulaşmada ve iletişimdeki empatiyi, hoşgörüyü kuvvetlendirmede önemli bir yeri olduğu dil bilimciler tarafından kanıtlanmıştır. 2. Hafızayı güçlendirir, yaşlanmayı geciktirir. Nöroloji uzmanlarının vardığı sonuçlara göre ikinci bir dil bilen kişilerde Alzheimer riskinin %15 oranda azaldığı tespit edilmiştir. Kişinin yaşı kaç olursa olsun başka bir dili öğrenme sürecine girdiğinde beyni sürekli olarak aktif kalır. Ayrıca İskoçya Edinburgh Üniversitesi'nde yapılan araştırmalarda öğrenme sürecinin zihni ve bedeni dinç tuttuğu ve böylece yaşlanmayı da geciktirdiği sonucuna ulaşıldı. 3. Mantıklı düşünmeyi destekler. Penn State Üniversitesi'nde görev yapan araştırmacılar birden fazla dil konuşabilen insanların beyin yapısında bilgi işleme, mantık yürütme, söyleneni anlama ve dil gibi önemli görevleri olan gri maddelerin yoğunlaştığını gözlemledi. Yine aynı insanların öğrendikleri diller sayesinde zeka düzeylerinin de arttığı sonucuna varıldı. 4. Dikkat dağınıklığını önler. Uzmanlara göre problem çözme becerisi ve gereksiz bilgilerin ayıklanabilmesi sayesinde dikkat dağınıklığınız ortadan kalkar. Beynin bu iki işlemi daha iyi bir şekilde yapabilmesi için sürekli aktif olması gerekir. Ünlü bir dil bilim profesörü olan Ping Li'ye göre beyni en kaliteli biçimde aktif tutabilmenin yolu yeni bir dil öğrenmekten geçer. 5. Kendine güveni arttırır. Yeni bir dilde öğrendiğiniz her kelime kendinize dışarıdan bakmanızı sağlar. Ve bu o kadar da kolay bir süreç olmayabilir. Ancak Journal of Neurolinguistics'te yayınlanan bir bilimsel araştırma, yeni dil öğrenmeye başlayan 300 kişinin özellikle sosyal hayatlarında daha güçlü, etkin ve verimli kişiliklere sahip olduklarını gösteriyor. Unutmayın, çift dil bilmek sizi daha zeki yapmayabilir ama beyninizi daha sağlıklı, aktif ve kullanışlı hale getireceği bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Bugüne günaydın diyerek değil, buongiorno diyerek başlamanız bile yukarıdaki faydalardan yararlanmak için atacağınız ilk adım olacaktır.